Yaklaşık on iki on üç gün sonra oruca başlayacağız. Allah izin ederse. Bu oruç içinde birkaç beyanat verdikten sonra Ramazan'a hazırlık olaraktan ondan sonra herhalde vaktimiz gelecektir. Sınırsız bir rahmetin sahibi bulunan Rabbimiz biz kullarını rahmetine erdirmek için mağfiret ayı bulunan Ramazan-ı Şerif'i ihsan etmiş ve bu ayın orucunu farz kılmıştır. Çocuklar konuşmayalım. Ramazan-ı Şerif içerisinde Kur'an-ı Kerim gibi muhteşem bir kitap indirilen ve sinesinde bin aydan hayırlı Kadir Gecesini gizleyen mübarek bir aydır. Bu ay nefsin tutuşturduğu cehennemi, ateşlerin söndür, söndüğü, şehvani ve şeytani kuvvetlerin zapt-ı rapt altına alındığı ve ibadetlere katmerleşen sevapların verildiği feyizli bir aydır. Yani kişi eğer şöyle bir düşünürse bütün ibadetlerde bir anlam var. Namazda bir topluluk var. Kulun gün içerisinde geldiği zaman insanların hallerini, hareketlerini, başına geçen musibetleri günlük bir hasbihal, bir sorma alanı. Efendim oruç tutmak suretiyle açların durumunu, kişi tok olduğu zaman açın halinden anlamaz. Cenab-ı Hak bunları bize bir azap için değil, kullar birbirlerinin hal ve hareketlerini, durumlarını, açlığını, susuzluğunu tanısın, bilsin diye.
Ha bu ışığı yaksana. Ha bu ışığı yaksana.
Ön taraf biraz şey yapsın, toplansın.
Heh.
Şerafet. Ha bu ışığı yaksana.
İleriyi doldur, ileri.
Safları dolduralım cemaat. Ön safı dolduralım. Yanaşalım şöyle, birinci safa yanaşalım. Yanaşalım. Heh. Dolduralım. Bugün cemaatimiz kalabalık olacak. Yemek programımız var. Bu ay nefsin tutuşturduğu cehennemi, ateşlerin söndüğü, şehvani ve şeytani kuvvetlerin zapt-ı rapt altına alındığı ve ibadetlere katmerleşen sevapların verildiği feyizli bir aydır dedi. Cenab-ı Hak bu hususu açıklayan bir ayeti kerimede mealen şöyle buyurmaktadır. Ramazan ayı öyle bir aydır ki Kur'an onda okunan Kadir Gecesi'nde levh-i mahfuzdan dünya semasına indirilmiştir. O Kur'an insanlara sebebi hidayettir. Yani hidayetlerine sebeptir. Doğru yolun ve hak ile batılı ayırt eden hükümlerin nice açık delilleridir. Yani Müslümanların, İslam'ın anayasası. Bitti.
İçinizden kim o aya erişirse orucunu tutsun. Kim de hasta olur yahut bir sefer üzerinde bulunursa başka günlerde oruç tutamadığı günler sayısınca orucunu kaza etsin. Allah size kolaylık diler, güçlük istemez. Bu kolaylık dileme o sayıyı kaza borcunuzu ikmal etmeniz, Allah'ı sizi muvaffak buyurduğu o şeyden dolayı da büyük tanımanız içindir. Olur ki şükredersiniz. Biliyorsunuz oruç ayeti Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayetinde oruç sizden evvelkilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı ta ki korunasınız. Demek ki oruç sadece biz ümmetlere değil, bizden önceki ümmetlere de farz kılınmış. Bu dayatmaca bir emir değil, kulun sağlığı için, sıhhati için, kendi yandaş kardeşlerini, onların açlığını, onların vasıflarını acıyıp, görüp, onlara yardımcı olma şefkatini, merhametini insanlığa, kulluğa Cenab-ı Hak göstermek için ne yapmış? Bu ibadetleri böylece bizlere şekil olarak göstermiş. Ramazan-ı Şerif içerisinde Kur'an-ı Kerim gibi muhteşem bir kitap indirilen ve sinesinde bin aydan hayırlı Kadir Gecesi'ni gizleyen mübarek bir aydır. Ağzı sıkıca kapatılmış boş bir şişeyi havuzun içine daldırsak nasıl içine su girmezse rahmetiyle cihanı kuşatan Ramazan ayına Kur'an okumayan ve zikre kapalı bir ağızla, hayır işlemeyen bir elle ve nefsin perdeleriyle kapatılmış bir kalple girilecek olursa hiçbir fayda temin edemeden ve hüsran ile bayrama çıkılmış olur. Zaten oruç tutmayan, sebepsiz yere, mazeretsiz yere oruç tutmayan kişinin zaten bayram edebilme gibi bir hakkı yoktur. Allah cümlemize inşallah bu oruç tutmanın feyzinden, bereketinden istifade etmeyi nasip eder. Yani süfli nedenlerle, efendim doktora gitmek suretiyle mazeretler bularak, doktorun da efendim şeyinden, boşluğundan yararlanarak
Parayla değil zaten, akıt çek gitsin.
Şekil yapın bakayım oraya.
Kadir ben gidiyorum. Biz burada bir kile kalacağız ya.
Gel. Kanka ben bir sürü konuştum sen. Ben gel gel gel.
Gelsene Anadolu'na.
Neyi soracağım dedeme daha?
Senin gidiyor muyuz diyeceğiz gel.
Oğlum yine benim fazlam çekmemi istiyorsun. Gel gel kanka. Biz bütün yarın çamura gidip video kalacağız.
Beytullah. Bak el salla kamera. Gerizekalı konakta yayınlanacak. Sen ne yapıyorsun?
Abi!
Abi! Selamünaleyküm abi. Kolay gelsin. Abi! Kamera böyleyken çektim ben değil mi böyle? Aman lan. Daha görüşmüyorum. Hani? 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 Hani lan?
Görürsün birazdan.
Daha geliyor.
Aa geliyor geliyor.
Hangisi?
Bak abi ayakkabılarını al gördün mü?
Beyaz saç, beyaz var. Aha bak. Şurada gömlekli adam var ya.
Lan nasıl namaz kılıyorsun lan? O musun namaz kılıyorsun?
Ne namaz kılıyorsun lan sen?
Oğlum var ya namazda ilk defa böyle yapıldığını daha yeni görüyorum lan.
Ha böyle.
Gel lan.
Gel.
Oğlum ben nasıl namaz kılıyorum? Abi sen nasıl namaz kılıyorsun ya?
Çek, çek. Belki lazım olur. Yok. Arabasız gideceğiz kardeşim. Önemli olan arabasız gideceğiz.
Değneklerini de çek Kadir, değneklerini.
Hadi yemeğe gidelim.
Gel gel Berkinler gel gel.
Namazda beni gördün lan.
Kadir Bey, cumanız mübarek olsun.
Sağ olun, sizin de Necati abi.
Ben büyük adam. Çek lan. Beni çek. Oğlum bak, konakta kamerayı tutuyorum ha.
Oğlum konakta kamerayı tutuyorum lan. Oğlum
Oğlum ben
Ben de neyim oğlum?
Yok, lan yapılmıyor değil mi?
Büyüksünüz olur, olur, büyüksünüz olur.
Yok.
Geç, geç, geç.
Kolay gelsin abi.
Sağ olasın.
Kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ olasın abi.
Milli garsonu için. Milli garson. Milli garsonu.
Tuncay Başkan, nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz.
Var mı Kadir dışarıda?
Tek tek.
Ulan Mustafa almış. İki Mustafa bir araya nasıl geldi? İki deli bir araya.
He.
Evet, bayanlar. Kargaşaya neden olmayın. Herkes hakkaniyetli otursun, yemeğini beklesin.
Afiyet olsun.
Kadir çek, ben çek.
Abi ne zaman göstereceğim?
Hadi öyle şey yok öyle aman da yok babada. Tamam mı?
Abi gel. Ben çorba yer misin?
Adam ayranı çalar.
Yemek yiyeceğim ben pilav.
Gel gel yiyelim gel.
Gel. Abi bir tane çorba. Koçum ben nerede?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ha.
Garson Emre Bey.
Ya o masaları hep dağıttık. Sen niye dağıtıyorsun ki tekrar? İkinci sefer oturun. Dağıttık onları o masaları. E, her masaya birer tabak koyduk.
O zaman dursun.
Yani daha niye veriyorsun? E, yoktur, her kişiye birer tabak salata yok ki.
Bu da köyümüzün okulu.
Hani biz parka.
Kes kes yok hayır.
Oradan mı giriliyor? Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh.
<laughs> Tamam. Dur. Burada da Tuncay Başkan götürüyor <laughs> Nevale'yi.
Oo, hoş geldin Kadir'im.
Hoş bulduk.
Git çek çek, yabancılar çek, yürü. Şeylerini al onların, görüşlerini al, manzaraların görüşlerini al.
Bu kadar şey olmadı.
Bunlar oradan mı alıyorlar?
Elhamdülillahillezî et'amena ve sekâna ve cealena minel müslimîn. Nimeti celilullah, berekâtu halilullah, şefaat senden ya Resulallah. Hanemize bereket, ölenlerimize rahmet, kalanlarımıza sıhhat ve selamet. Allahümme zid ve la tenkus bi hurmetil Fatiha.
Allah kabul etsin. Afiyet olsun.
Çek. Poz ver, poz ver. Cacık için, cacık, cacık içiyor mu? Cacık içiyor. Jandarma çorbası.